Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar, merhabalar arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Arkadaşlar şu an 3. 4. 3.'üydü değil mi? 3. bölümdeyiz. 3. bölümde arkadaşlar düğüne gidiyoruz. Evet, isterseniz hemen geçelim. Kardeşim, aşkım. Oh. Kardeşim. Ne yapacağız biz?
Ne yapıyor?
Düğüne gideceğiz. Hadi gidelim. Kardeşlerin evde kalacaklar. Onlara bir bakıcı tuttum. Neredesin? Hadi şimdi müzik çalmışlar.
Aman yes no shall yes pleasure I'm a love. Ablacığım. Gelsene hadi oyna. Erşayı, erşayı. Aman aman. Deli gibi kızın düğünü. O gün bugün gelmiş. Dünyayı da gezivermiş. İki günde, hatta iki gün bile sürmemiş ki. Ne yaptın kız demiş annesi babası. Ah, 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 ah.
Şimdi de eve gelmişiz ve artık yani oradan dönüş eve gelmişiz. Hadi Ayşenaz. Hadi gideceğiz, hadi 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 gidiyoruz, eve gidiyoruz, eve eve eve.
Nereye? Tamam dur, dur, dur.
Hadi eve gidiyoruz.
Çıkartıcımı süreyim, makyaj çıkartıcımı. Makyajım çıksın.
Sen daha çok makyaj yapıyorsun, farkında mısın? Arkadaşlar bakın.
Hı. Makyaj çıkartıcımı da sürdüm. Makyajımı çıkarttım. Anneciğim makyajımı çıkart. Ay, ablacığım makyajımı çıkarttım, eve gidiyorum. Arkadaşlar çıktı. Ama gerçekten öyle dedim. Ve sürdüm.
Aa, şey yapalım mı? Nehir ablam makyaj yapıyor diye video çekelim mi? Ha?
Ama video yapayım.
Ay.
Videomuz bozuldu. Arkadaşlar sanki yani.
<laughs> Arkadaşlar o zaman biz videoyu bitirelim. Düğüne de gittik arkadaşlar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.